Episode Dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Şu anda Fer konuşacağız ve benim çok merakla beklediğim işlerden bir tanesiydi. Türkan Hocam, Ertan, Melisa. Bu nasıl bir... Şu an acayip çok güçlü hissediyorum kendimi. Yani biz her şeyi yaparmışız gibi geliyor.
Kavgaya gireriz birlikte.
Evet, kavgaya da gireriz, olayı da çözeriz, alırız, götürürüz. Her şeyi yaparız. Ve işte öyle bir iş.
Arkandayım.
Her şey yapılıyor. Her şey yapılıyor.
Evet. Her şey.
O zaman hemen şöyle başlayalım. Hocam bu iş nasıl oldu?
Devin Özgür Çınar bir hikaye yazmıştı. Ben onu okudum ve çok güzel buldum. Ondan sonra ama böyle bir hayata geçemedi, bir yere gitti, bir şey oldu. Sonra böyle Nadas'ta kaldı. Sonra birdenbire her şey böyle akmaya başladı. Melisa'ya gönderdik, o sevdi, ne güzel, çok şükür ki. Sonra Ertan'a gönderdik, o da sevdi. Böyle güzel bir kimya oluştu. İş hepimizi çok heyecanlandıran, hepimizin çok sevdiği bir iş oldu gerçekten sette de. Biraz böyle böyle başladı diyeyim.
Böyle daha sakin başladı, sonra kıyamet kopmaya başlıyor zaten. İşte de öyle.
Yani evet, aslında biraz öyle.
Hı hı.
Ama böyle yani şöyle söyleyebilirim Yasemin, o kadar coşkuyla, o kadar mutlulukla, yani her sabah 4.30'da Melisa ile birbirimize sarılarak <laughs> ne kadar güzel bir gün, gene bir aradayız ve birbirimizi görüyoruz falan.
Çok iyi.
Melisa zaten sabah kamyon şoförleriyle geliyordu, kamyon şoförleriyle çıkıyordu yani.
Çok iyi.
İnanılmaz vardı ya. Ya çok çok benim gerçekten son dönemlerde sette olmaktan, bu işi yapmaktan çok mutlu olduğum bir işti. Yani Ertan'la çalışmak, bütün yönetmenler böyle söylüyordur eminim.
Yok, hepsi söylemiyor.
Ama Ertan gibi bir oyuncuyla çalışmak, Melisa gibi bir oyuncuyla çalışmak benim için gerçekten çok büyük şans ve çok güzel hediyeydi. Ve tabii ki şapşahane bir ekibimiz vardı. Hiç onları da anmadan geçemeyeceğim. Harika bir teknik ekip. Çok çok güzeldi yani. Çok mutluyduk yani. Ben çok mutluydum yani.
Ne güzel. Fer çok kısa bir isim. Tek hece ve Ertan'a dönüyorum. Ertan, aynı duyguları paylaşıyor musun? İş ilk geldiğinde senaryo ne hissettin?
Paylaşıyorum tabii ki. Bir de Türkan Hanım'la, Türkan Hoca'yla hiç çalışma fırsatım olmamıştı. Namını hepimiz biliriz yani.
Hı hı.
Eski demeyeceğim ama var olması gereken tatları hala barındıran içinde. Hem insan olarak hem yönetmen olarak ve bunu çok iyi ve çok kolay bir şekilde oyuncusuna ve ekibine yansıtabilen ender yönetmenlerden.
Hı
Evet canım
Ve o yüzden hani kolaydı o anlamda. Hani bize gelmesi kolaydı yani, Luna Park gibiydi.
Seti sana rahatlattı, size rahatlattı. Hı hı. Ay, Luna Park gibiydi. Luna Park ama her zaman kolay değil. <laughs> Bazen mide bulandırabiliyor yani. <laughs>
Ama nerede olduğunuz belli ve ne için gittiğiniz belli oraya ve hani sonsuz zaman geçirmek istediğiniz bir habitat.
Hı hı. Hı hı.
Yani o ayaklarımız geri geri gitmedi sete giderken.
Aa, çok güzel bir şey söyledin. Koştura koştura gitmenin en güzel tarafı. Ve Melisa.
Paravan açıldı.
Ve paravan açıldı ve bakalım bana Melisa çıktı.
<laughs>
Melisa, seni görmeyi seviyorum ben. Ertan ayrı ama seni de ayrı görmeyi seviyorum. Çünkü sen hep farklı karakterlerle hayatımıza girip sonra böyle bir silence.
Ay. Ay ne kadar güzel, çok mutlu oldum şu anda.
Aa, mutlu oldu buna. Ben daha çok görmek istiyorum diyorum, o mutlu oldum diyor. <laughs> Neden?
Ya iki karakter, iki proje arası böyle bir nadasa yatıyorum ki çok şey olmasın, çok alışılmasın bana.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Yani şu anlamda iki karakter...
Sen izleyiciyi ghostluyor musun? Ne yapıyorsun? Yani <laughs> hayır, tabii ki.
<laughs> Hayır. Ben de çok istiyorum ama inandırıcılığını yitirir diye korkuyorum bir sonraki karakter bir evvelki projeye çok yakın olursa diye.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
O yüzden de araya birazcık daha zaman koyuyorum. Çalışıyorum ya da buna.
Ve doğru yerlerde de hemen çat diye.
Bilmiyorum, inşallah öyledir.
Ki Ertan'da da öyle. Hiçbir karakter birbirine benzemiyor.
Hani
Ve o iki benzemez insan yine iki benzemeyen, daha önce hiç oynamadıkları karakterlerle karşımızdalar.
Yani mümkün mertebe onu yapmaya çalışıyoruz.
evet.
İnşallah dediğiniz gibidir. Ama evet, ve Melisa'nın dediğine katılmamak mümkün değil. Çünkü ilk ön koşulu odur oyuncunun. Bir öncekini unutturmak ve biraz laf yüksek ağır gelebilir ama biraz mistik kalmak o anlamda.
Hı hı.
Her şey yani, çünkü inandırman gereken bir seyirci var her şeyden önce.
Hı hı. Evet.
Birinci vazifemiz o.
İyi hikayenin bir de bir taraftan da karakter yansıması da bu olması gerekiyor.
Bir haliyle.
Haliyle, evet. Peki Melisa, sen bir de Türkiye'de de çok değilsin yani, sadece işler için gelip gidiyorsun. Bu sette nasıl oldu bu iş?
Aslında şöyle, işler için gelip gidiyorumun birazcık daha ötesinde. Yarı zaman buradayım, yarı zaman geziyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben hep böyle bu göçebelik hayatına özenirdim.
Hı hı.
İşte bunun Londra öncesi Paris vardı. Paris'te bir süre Paris-İstanbul arası pergeli açıyordum.
Hı hı.
Şimdi diğer uç Londra'ya gitti. Hani 2 yıl sonra belki bambaşka İtalya olur işte, bilmiyorum. O benim çok hoşuma gidiyor. Bu iş özelinde de şöyle oldu. Canım yönetmenim benimle Zoom'lardan, uzaklardan peruklar denedi, derslerimi hazırladı, motivasyonumu <laughs> yükseltti. Sonra dedi ki artık gel. <laughs> Gel veya hiçbir yere hareket edemezsin dedi. Çünkü 8 bölümde olmadığım 6 ya da 7 sahne vardı.
O da sahne.
<laughs>
Her gün ya, her gün setteydi yani.
Evet ama hakikaten yani hem Ertan'ın hem Türkan'ın söylediği şeye katılacağım. Biz böyle hani hep şey derler ya, aile gibi olduk, birbirimizi çok sevdik filan.
Evet.
Biz böyle mıknatıs gibi birbirimize diye yapıştık hep beraber ve ayrılmak istemedik.
Çok iyi.
Yani Türkan şey diyordu, bir sonraki proje nedir? Hadi bakalım ekip dağılmadan.
<laughs> Ya, ya çok <laughs> ama o çok güzel bir duygu
<laughs> Vallahi diyorduk.
Evet.
yakalamışken.
Hadi yazalım, hadi bu yapalım şeklinde öyle bir şeyimiz vardı gerçekten.
Hocam karakterler önünüzde kağıtta duruyor ama ete kemiğe büründüğü kısım da burada. O aradaki süreç nasıldı sizin için? Aklınızdan Melisa'yı ve Ertan'ı nasıl oynattınız?
Yani aklımdan değil aslında ama ya şimdi Dilek karakteri çok değişik bir karakterdi bence. Çok eğlenceli. Yani Devin'in yazdığını hayata geçirmek aslında Melisa bununla ilgili benden daha fazla şey söyleyecek. Biraz kafa karıştırıcıydı. Aslında işin kendi içinde de bir kafa karıştırıcılık vardı. Yani bu bir komedi mi, bir dramedi mi?
Fragman da öyle.
Yani hani ne? Yani bunun türü ne? Yani aslında diğer çalıştığımız kreatifteki arkadaşlarımız da böyle ya ben tam olarak buraya nasıl bir şey yapacağımı anlayamadım gibi sorularla <laughs> çok <laughs> cebelleşildi yani hani.
Cebelleşildi, evet. <laughs>
Ama ben açıkçası yani okuduğum andan itibaren hani benim için şeydi yani bu gördüğüm ve bildiğim bir şeydi. Türler arasında dolaşır, tür üstü olur falan bilmiyorum ama yani işte Fer ferdi.
Bu bayağı hayat ya bu türün.
<laughs>
Evet, tür bayağı hayat.
Yani
Çok ilginç şeyleri var o 3 bölümün içinde.
Melisa o matrak, aklına estiğini yapan ama saf, ama adil, ama çocuklarına düşkün, ama deli dolu, hani mafya olduğuna inandığı bir adama postasını da koyan. Ben Dilek'i çok seviyorum. Melisa canlandırınca daha da ağzımızın suyu aktı. Orada da öyle mi yapsam, burada da masaya vur be, yürü be falan halinde. O kısmı o yüzden böyle hani karakterlere geçme kısmında çok şey karşılığını buldu. Bence Melisa'nın aslında bir tırnak içinde yani kimseyi bir türe sokmak doğru değil ama hani sanki Melisa daha böyle dram oyuncusu gibi gözüküyor ya. Bence Melisa gibi bir oyuncunun bu karakteri oynaması bence bu iş için çok büyük avantajdı. Bunu hep söyledim ben. Yani evet burada bir komedi var ve bunu bir komedisi daha ağırlığı olan bir oyuncu oynasın gibi bir talep olsaydı mesela ben tercih etmezdim.
Çok karikatürize olmaz mıydı o zaman?
Ben tercih etmezdim yani açıkçası onu. Ertan'a gelince Ertan'la da ilgili aslında benim için çok sürprizli şeyler oldu. Beni çok heyecanla gözlerimi dolduran, Melisa'nın da biraz böyle ama neden ona şimdi öyle şeyler söyledi? <laughs> Ama ben de güzel oynuyorum. Ama ben de buradayım. Çünkü Ertan yani öyle bir aşk sahneleri oynadı ki Yasemin.
Hani hala yani montajda seyrederken, anlatırken böyle hani o kadar o kadar iyiydi ki. Dedim ki aldın ya bütün kadınların aklını başından.
Yapma.
Evet ve hani
Aldı aldı valla.
<laughs>
çok da tevazu sahibi biri.
Hı hı.
Öyle mi diyorsun ya? Öyle bir şey yaptık. <laughs> Yapıyor.
Yaptık bir şeyler çok iyi.
<laughs> Melisa da oradan böyle kadra girip resme girip. Peki ya ben?
Ben tabii onu şeye duydum ben böyle.
Ben güzel oynamadım.
Ertan'ın arkasından yavaşça çıkıp.
<laughs> Ya çok iyi o. Ya ben. <laughs>
Çünkü Melisa yani tahmin edersin ki setimizin kraliçesi. 7/24 var ve hani ben ya
Alıştılar bana ya.
Ya.
hayır yani diyorum ki sana zaten bütün
<laughs>
<laughs>
övgüler. Bir de çok çok çalışkan.
Hı hı.
Her ikisi de bizim tırnak içinde set hayvanı dediğimiz yani.
Hı hı, hı hı.
Hani gerçekten yani böyle bir havaalanı sahnesinde hepimiz böyle perde olduk Melisa'ya. Ben küpesini takıyorum, kostümcü ayakkabısını giydiriyor. Böyle zamanımız yok yani, zamana yarışıyoruz. Orada giydirdik yani ve bunu hiçbir şekilde garipseyen biri değil. Keza Ertan da yani çünkü çok uzun zamandır sette olduğu için her ikisi de ve biz biraz hızlı çektik.
Hı hı. Aa, anladım.
Tahmin edersin ki. <laughs> Yani.
<laughs> Gülüyor. Burada delirmeye başladı bak. <laughs> Gülmeye başladı. <laughs> Fark ettim, onu aldım hocam.
Evet.
Bu kayıtlı tarihte var şu anda.
Evet, aynen.
O delirdiğin ilk an burada var.
Ama yani Ertan'ın bu aşk sahnelerindeki performansı yani niye şimdiye kadar bir romcom'da sadece romcom oyuncusu
Aha.
Evet.
olarak yani yelpazeleri her ikisinin de oradan açtım konuyu.
Evet.
Bir drama oyuncusu olarak adlandıran bir insanın bambaşka matrak böyle neredeyse kara komediye kayan hani böyle romantik bir erkek aşk sahnelerinde yani gözlerimiz yani bizim gözlerimiz doldu
Coşulmuş.
Ya Türkan bana şimdi önce Ertan'ı çekti o sahne, bahsettiği
yani.
Hı hı.
sahne. Sonra koridorun diğer ucunda da ben varım. Böyle görüyorum, böyle gözlerini sile sile geliyor. Çok iyi baktı dedi. <laughs> Hani ayı gibi oynadı.
Evet. Öyle bir baktı ki onu yani öncesini çektik böyle camda arkasından bakıyor onun. O böyle gözlerini doldurdu. Şimdi ben diyorum ki o kadar da gözlerini doldurmasına gerek yok aslında burada filan. Fakat onun o gözlerini doldurması sonra önünü çektik sahnenin.
Evet.
Aha.
Ve ben de gittim Melisa'ya dedim ki Ertan arkandan öyle bir baktı ki senin o yüzden.
Ayağını denk al ve oyna.
<laughs> Oyna.
<laughs>
<laughs> Of çok iyi. Ertan, senin her karakterinde bir mimiğin ya da bir garip bir jestin oluyor. Bu karakterin özelinde var mı böyle çalıştığın bir şey ya da bir şey bulup onu devam ettirdin mi?
Burada biraz yani bunu açık söylemem gerekiyor. Dediği gibi Melisa'nın bu kolaydı ve Türkan Hanım bir konfor oyun alanı yaratıyor.
Hı hı.
Çok da şey yapmıyorsunuz. Hani yaklaşımınız her yönetmenle, her partnerle biraz farklı oluyor.
Hı hı.
Haliyle anlayana kadar hani kim nasıl çalışıyor. Kimseyi kırmamak, haddinizi aşmamak adına. Ama yolu o kadar güzel açtı ki hem yönetmen hem partner.
Hı hı.
Sadece takip etmek kaldı bana. Çünkü yani Melisa'da şey var yani benim Melisa bir ışık ve mum yani.
Aa, çok güzel.
Ve başka mumu yakarak kaybetmiyor ışığını.
Şimdi bizim gözlerimizi
Güzel.
romantik bir adam kendisi.
Çok romantik. Ben ilk defa böyle bir ben kaç kere yan yana geldim.
Diyorum size arkadaşlar.
Bu iş seni değiştirmiş olabilir mi Ertan?
Değişti Türkan Hanım'la evet.
Yani. <laughs> Gözünün feri değişmiş.
Yönetmenimiz içindeki
Aa, sloganı alırım.
Bak bak.
Gain. Bak slogan benden, evet.
Romcom.
<laughs> Romcom.
Romcom diyorum ben.
Çok yakında o zaman bu aşkın ferini de
Evet. İnşallah beraber.
Birlikte.
İnşallah.
<laughs> neden olmasın.
Birlikte.
Var mı işle ilgili, yani diziyle ilgili söylemek istediğiniz başka bir şey?
Ya ben canım yönetmenimi ve partnerimi azıcık övmek istiyorum.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Bence bu işin bu kadar, ya şimdi Devin inanılmaz bir hikaye yazmış.
Evet, onun da kalemi çok iyi, evet.
Ve çok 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 iyi bir kalemi var.
Hı hı.
Kendi onun o dünyasındaki o kara komedisi, mizahı, mizah anlayışı.
Ve kafası başka çalışıyor. Nasıl güzel bir şey.
Ya bir de tam bir dijital içerik formatı
Hı hı.
Evet,
Hı hı.
yazmış.
tam.
Yani olaylar hızla gelişiyor, hemen hemen değişiyor yani. Bir cümleyle söyleyebiliriz yani. Bir korsan taksi şoförlüğü yapan bir kadın pırlanta kaçakçısı olur kadar.
Bu kadar. Bir işi
Evet, bunu bak atlıyoruz yani.
Evet, evet.
anlatabiliyorsanız o iş olmuştur, değil mi?
Evet.
Kesinlikle.
Ya bilmiyorum, ya umarım olmuştur yani.
Yo yo hayır, hikaye bazında. Bir şeyi anlatabiliyorsanız o iş olmuştur.
Evet ya, kodlarını çok doğru yerleştirmiş.
Değil mi? Hı hı. Ana tema olarak.
Evet.
Buyurun, özür dilerim, sözünüzü kestim. Hı hı.
Estağfurullah efendim. Bence yani çok hayran olduğum bir yönetmen Türkan Derya.
Hı hı.
Ay canım benim, çok teşekkür ederim.
Ama çalışınca, şimdi sen dedin ya.
Ama çalışın.
Ama çalış.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hayranlığım.
Ama geldi.
<laughs>
Ama hani sen dedin ya her yönetmen oyuncusu için böyle söylüyordur diye.
Evet. Hı hı.
Ya muhtemelen oyuncular da partnerleri ve yönetmenleri için elinden geldiğince röportajlarda derli toplu.
Ama o enerji geçiyor ya.
Ama bizde öyle bir şey yok.
Evet. Hı hı.
Biz hakikaten böyle benim başıma gelen en güzel şeylerden biri Türkan.
Ya seni yerim.
Benim de ya. Tabii komşum ya.
Gerçekten. Aa, ya
Tabii. <laughs> Tabii.
Kaç yıldır?
bilmiyordum. Bence bir oyuncu için bulunmaz nimet. Çünkü Türkan'ın bitmek tükenmek bilmeyen enerjisi ve iradesinin yanı sıra şu da var. Senden şöyle şeyler istiyorum. Melisa'cığım, şimdi <laughs> koşu bandının üstündesin. Bir elinle imza atıyorsun, diğer elinde kahveyi koyuyorsun.
<laughs> Ay evet ya.
Sonra da 10 squat yapıyorsun.
Aynen evet ya. Hay Allah beni kahretsin ya. İstiyorum ben bunları. Evet ya.
Bunları istiyor. Bunları sadece oyuncudan değil. Bunları sanattan da istiyor, kostümden de istiyor. Her şeyden istiyor. Ve Türkan'ın bu hayata hem çok daha pozitif bir yerden bakan, o işte tam güçlü kadın, olgun kadın, dışarıdan biraz bakan ve o kadar da ciddiye almayın.
Hı hı. Hı hı.
Bak bunun arkasında şöyle bir şey var. O kadar zor değil her şey. Bakış açısıyla bu bitmeyen enerjisi birleşti ve bu iş özelinde mükemmel bir match oldu. Ama bir oyuncu olarak da oyuncu yönetmen ilişkisinde de benim ufkumu, benim ilk kez oynadığım bir işte Yani ancak böyle bir denk geliş olurdu. Yönetmenimi bitirdim. Şimdi <laughs>
Lütfen, lütfen.
Sıra partnerime gel.
Sıra Ertan Bey'in övülme bölümünde.
sıra partnerimde.
Evet, buyurunuz.
Evet, yer yer kıskandım.
Bütün oyuncular partnerleri hakkında güzel şeyler söyler ama
Ya.
Söyler ama <laughs>
<laughs> Ama.
Ama yer yer kıskandım.
ama.
<laughs>
Oo, güzel, güzel.
Yok, şaka yapıyorum.
peki ben?
Peki.
Beni bu sahnede ben övülmeyecek miyim?
Ben onu eğlendim. Ben tabii çok eğleniyorlar.
Ama çok güzel.
Ertan'ı övdünüz.
Tweety gibi.
Ben ya
<laughs>
Islak köpek gözleriyle geliyor ve ya
sen
Ben.
ben
ha diyorum aşkım seni her gün övüyoruz ya. Yani şimdi Ertan'ın var sahnesi ama tabii Melisa yani 7/24 beraberiz.
yeteri kadar
Ve yani Ertan gerçekten bir oynadı böyle bir bakıyor.
Bak hala övüyor.
<laughs>
<laughs> Evet.
farkındasın değil mi? Hala övüyor. Ya 8 bölüm benimle çalıştık yönetmenim ya.
Ya.
Evet.
Yok, kıyamam. Evet, çok yani Ertan bence bütün set için öyleydi. Böyle geldi, yarım gün içinde herkesin gönlünü fethetti. Herkes abi ne iş olsa yaparız seninle <laughs> noktasına geldi. Şeytan tüyü dediğimiz bence o
Hı hı.
ne denir? Tılsım Ertan'da var ama çok iyi bir insan olmakla da birleşmiş bir versiyonu var. Çok iyi bir oyuncu olmakla da birleşmiş versiyonu var. <laughs> Kendimi aşıyorum.
Bak kıskançlığından her şeyi söylüyor. <laughs> İyi şeyler.
Yani izleyenler yanlış anlamasın. Ben kıskandığımdan söylemiyorum.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Çok şanslıyız yani.
Yok çok o kadar güzel yansıyor ki anlattıklarınız. İşi de izlediğinizde, iş diyorum çünkü 3 bölüm vardı. Ben de o kadar izledim. Ölüyorum merakımdan. Hepinizi de tebrik ediyorum ayrı ayrı.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
O zaman görüşmek üzere başka bir bölümde.
Görüşmek üzere.